Pardon, pardon, pardon arkadaşlar. Kayıt yapıyor. Kayıt yapıyor. Kayıt yapıyorum anne. Kayıtım hazırla. Arkadaşlar yeni bir videoyla daha karşınızdayız işte yani. Başka ne var yani? Şu an sadece kanala abone olmanızı isteyeceğim. Çünkü direkt like atmak anlamsız olur. Neden? Çünkü like atarsanız daha ne için like attığınızı bile anlamazsınız. O yüzden bana göre tavsiye arkadaşlar. Yani bana göre tavsiye. Bu arada yeni tabletimden çıkıyorum. Tabletim nasıl? Arkadaşlar bu arada siteden bir arkadaşım yani Kadir Efe, Tuncay Yeşilyurt kanalım var benim. Bilmiyorsanız söyleyeyim ama gerçekte benim adım Bilge. Kısaca ama Bilge Han. Gerçekte. Artık dönmeyi bırakır mısın kamera bu arada? Hop hemen şöyle. Hop. Ne yapıyoruz? Tamam dayı, tamam dayı. Evet arkadaşlar. Evet. Oh. Arkadaşlar bugün sizlerle ne oynasak diye bakarken Goal Kick'te bir gelişeyim dedim. Eskimeye kadar geleyim dedim. Goal Kick'te biraz gelişmeyi birazcık abarttım sanırsam. Neden? Çünkü rokete kadar geldim. Şu an bilgisayarda çekmeyi biliyor olsaydım şu an ben çoktan Mars'ın ikinci yerini açmış olurdum bile. Double gum. What the fuck is this? Gördüğünüz gibi elimde gizemli bir kutu var. Nasıl espri? Bu ne lan? Detektif.
31 milyonum var. İşte ben şimdi bu ilk başta şöyle çat kapı gelen akraba diye bağırıyorlar. Beni gıcık ediyorlar. Oo, lan. Nasıl? Buraya kadar da sekemez yani. Sekmesi imkansız. Az önce vurmayı başarabildiysem buradan şimdi neye baş? O zaman böyle başarım. Hop böyle atıyorsun. Böyle top geliyor ve gol oluyor. Anladınız mı? Burada Mars. Mars biliyor. 70 <laughs> şaka yaptım lan, 70 milyon. Öyle bir kolay kasılır ki. Ama hemen şundan şundan şundan. Şimdi kanonla kolayca varabiliyoruz ama yok yani koşarak hız ne alaka bu arada? Şu an benim uy, top gidiyor, top gidiyor. Adamın 20 ability var. Bu arada 7 rebirth'i var adamın. Yani adamın 7 rebirth'i. Yani anlamıyorsun ya. 80 girmez. Girmez o top. Dur bir dakika, girer mi? Oha! Bu neydi lan? Hop. Böyle oraya at. Buradan %100 atarsan kesinlikle girer.
Hayır arkadaşlar, benim yeni bir site arkadaşımın daha kanalı oldu. İsmi Kadir Efe Tarhan. Kadir Efe Tarhan yazdığınızda mavi bir tane K görürseniz ona tıklayın ve Kadir Efe'nin sadece 2 videosu ve 4 abonesi var. Ona da destek olmak istiyorsanız kanalın ismi yani Kadir Efe Tarhan yazıp kanala abone de olabilirsiniz. Benden size tavsiye. Ama benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Neden like demiyorum? Çünkü like'ı videonun sonunda diyeceğim. Yoksa hop geliyor. Ve gol! 70 milyon istiyor. Ben yeni top almam lazım. Dur bir dakika. Ay topu al. Ya 15 dakika daha buraya. 15 dakika bekleme. 15 dakika beklemek falan istemiyoruz biz. İstemiyoruz. İstemiyoruz, istemiyoruz. Dur, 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 dur. Aa! Tamam, şuradan atalım. Şu an ben o ay kayalığının başladığı yerden atacağım. Evet, ay kayalığı bak buradan başlamış. O zaman atma zamanı. Hop. Çaktım bir tane topa. Gol oldu lan. Damzık. Arkadaşlar ya da biraz bir 100 milyon kasıp geliyorum arkadaşlar. Videoyu kısa süreliğine böleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 111 milyon kastım. Geldim. 110 kas. 100 milyon kasacaktım ama tam olmadığı için gördüğünüz gibi 100 milyon kastım. Hop hemen buradan şöyle bir gelişme yaptık. Şimdi ise koşarak gitmeyi düşünüyorum. O zaman koşarak gidelim. Whee! Hop. Ay sandığı kaç TL? 18 10 o zaman 10 bu herhalde 20 milyon.
15 milyon. Ben ay üstünde birazcık benim kafa gidecek. Yani oğlum lan zam gelmiş ya. Acaba luck boost olmadan şuradan bir tane açsan. Ha doğru. Param yetmiyor. Ne kasasım. Hop o zaman hemen bir tane ayarlayamam ben. Lan. Girmez lan bu buradan. Ancak uçtan girer. Uçtan 92 hiç girmez. Girmez. Girer mi lan? Oha! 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 İşte bu. Bilgisayar bilgisayarı geri döndü. Bu arada bu söylemeyi unuttum. Bugün yine yanımızda Greeley var. Hiç konuşmuyor. Nedense. Bugün parkur oynadık da benim moralim bozuldu biraz, o yüzden konuşuyorum. Moralim bozulduysa birazcık oyna da geçsin şu iş. Tamamdır. Balyanla çok iyi gidiyor. Ha, gol. Dünyanın en güzel golü. Abarttın mı acaba? Abarttım tabii ki. Çünkü aydan atıyoruz lan sana. Adamın 20 tane, 2 tane rebiti var. Benim 0 tane rebitim var. Adamla aynı gol sayısına sahibiz. Ama bak şimdi ben geçtim ona. Geliyor, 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 geliyor. Ya bu çok veriyor lan. Burası çok veriyor. 20 milyon falan veriyor bu. Rası. Rası. Şimdi arkadaşlar sıra lan. Evet arkadaşlar, köyde de bu tarz videoların devamı gelecek. Lan. Yanlışlıkla bir birazcık <laughs> gıcıklık geldi de. Wee. Acaba buradan atabilir miyim? Arkadaşlar ben çok fazla kutu açacağım için 250 milyon, birazcık 250 milyon kasayım geleyim arkadaşlar. Siz de bu zamanları fark etmeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan sizinle birlikteyiz. 6 dakika boyunca uğraştım.
Fazla değil arkadaşlar, biliyorum. Ama yine de bunun için çok uğraştım. 2 saat kolum olmasını bekledim. Falan filan. O zaman biz de şöyle geliriz. Böyle geliriz. Hepsini daha harcamayayım lan. Yazık olur. Evet arkadaşlar, 5 dakika sonra. Hadi. Bunda yaktı. Radyoaktif çıktığına şükredelim bari. Radyoaktif çıktığına şükredelim bari. O zaman. Lan. 40 mı? Ha, 700. 4 tane gerekli. Al al. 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 Arkadaşlar yapıyoruz ki paranın geri kalanını buraya da harcıyoruz. Evet. 100 seviyeye geldi lan güç. Ama birazcık doğruluğu abarttım. Evet. 3 dakika sonra buraya geleceğim. Ve ne olacak sizce? <laughs> Siktir git. Haf. Siktir git falan ne? Ay lan. Ay tamam. Ay lan. Ay tamam. Toto salladım. Kaç. Bir radyoaktifle birlikteyiz bu sefer.
Acaba oha 100 çıktı demiştim. Yani bunların hepsi sadece bir günde. Robux'suz. Çünkü sıfır Robux'lu bir hesabım var. Ve starter geçiyorum. Tamam. Starter geçtim. Yine bu starter oldu. Buna bu da işte. 100 golüm var. 100 tane gol attım arkadaşlar. 100 100. Nasıl zeka? Nasıl zeka? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like isteğinize bağlı. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Diğer şeyler gibi, diğer YouTuber'lar gibi direkt abone, like falan, dislike atmayı falan filan demiyorum. İsteğe bağlı arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Grili desen görüşürüz desek.
Görüşürüz seyircilerim. Aa!